Güllü yaşadığında bir canla birlikte ölüm planları yapanlar şimdi konuştukları için melek gibi gösteriliyor. Evet işte. Yani şu paylaşımı getireyim ekrana arkadaşlar. İşte Tuğyan'ın yeni paylaşımı. Melek işte bak. Melek. Biz kulaklarımızı kapattık. Seni yaşıyoruz annem. Neyini yaşadın tam olarak ya? Yani annene demediğin küfür kalmamış. Etmediğin şey kalmamış. Ya yüzün var mı? Sen anneni yaşamaman gerekiyor. Annenin acısını, vicdan azabını yaşaman gerekiyor normalde. Öldürmesen bile. Ben anneme bu hakaretleri yaptım, bu kötülükleri yaptım, bu pislikleri yaptım demen gerekiyor. Vicdanın paramparça olması gerekiyor. Kendine gelememen gerekiyor. Ben anneme nasıl bu, bu ahlaksızlıkları, bu kötülükleri yaptım demen gerekiyor. İnsan hiç annesine, başkasıyla yaşarken annesine o kadar küfürler edilir mi diye kendini hayıflaman gerekiyor. Ama yok. Kusursuzsun abi. Sen anneni çok seviyorsun, acını yaşamak istiyorsun, hakkını haram ediyorsun. Hakkım haram olsun demeye utanmıyorsun. Lan bu kadın hakkını sana helal etti mi acaba? Gece gündüz çalıştı o pis insanların bazı gitti pavyona kadar gitti kadın. Pavyonlarda bile çalıştı. Sahneler aldı. Geldi senin karnını doyurdu. Sen sırf çocuğunu dört gün bakıcıya bırak, üç günde part time annelik yap diye bu kadar vefakar, bu kadar cefakar bir hayat çekti. Sonra da onun hakkını savunanlar senin bu mesajların ortaya çıktıktan sonra ne biçim evlatsın diye sana soru soranlara ben hakkımı helal etmiyorum. Lan o mesajları ben mi attım? Mesajları sen kendin kabul ettin. İnsan annesiyle ilgili mesaj atar ama bir çık ya, her anne kız arasında olur diye değil. Ben ne kadar berbat bir evlatmışım ki anneme böyle söyledim. Sinirlensem bile bunu söylememem gerekiyordu demen şeyi her anne kız arasında olabilecek şeyler diyorsun. Lan sizin çevrenizde anne kız ilişkisi nasıl yaşanıyor? Senin tanıdıkların var, gel halledersin Bircan abla diye mi yaşanıyor ya? Ahlak terk-i diyar eylemiş. Ya çocuğun dört gün bakıcıda be. Sen ne iş yapıyorsun? Sen ne bileyim C E O musun? Ülke ülke gezip şirket mi yönetiyorsun?
Sultanla ilgileneceğin kadar çocuğunla ilgilenseydin. Sultana bakacağın kadar çocuğuna bakaydın. Çocuk bir çift anne gözü, sıcak bir anne kucağı bulsaydı. Ama yok, anasına böyle davrana nasıl analık yapacak diye de sorarlar insana. Bunların hepsi yalansa da çık söyle. De ki bunlar yalan. Biz de burada şey yapalım ya. Diyelim ki ya herkes Tuğyan'a iftira atmış. Tuğyan melek gibi bir anneymiş diyelim. Ses yok. E diğer taraftan bakıyoruz. Mesajlar var ortada. Annesine iğrenç sözler sarf etmiş bir evlat görüyoruz. Ve bu iğrenç sözler sarf etmiş bir evladın iğrenç mesajlarını görüyoruz. Ve bu evladın hala pişkin pişkin ortada paylaşımlar yapıp konuşmasını görüyoruz. Allah aşkına ya. İnsanda bir gram utanma duygusu olur. Bir, bir gram ar olur ya. Yok mu? Alındı mı ar damarınız? Ar damarınız ortadan kalktı mı? Yazık. Bak yine söylüyorum. Öldürmemiş de olabilirsin. Masumiyet karinesi de bir şey var. Masum da olabilirsin. Fakat o mesajlara her anne kız arasında yaşanabilir diyemezsin. Ben bir bok yedim demen gerekiyor. Ben bir terbiyesizlik, ahlaksızlık yapıp anneme böyle söyledim demen gerekiyor. Ama ne yapıyorsun? Her anne kız arasında yaşanır diyerek bu iğrenç eylemini normalleştiriyorsun. Bu kadar normalleştirmemeniz gerekiyor. Yani bu kadar pisliği, kötülüğü, lağım ağızlığı normalleştirmek doğru değil. Bu ne biçim bir cümle ya? Her anne kız arasında yaşanan bir tartışma. Bu nasıl bir anne kız arasında yaşanan tartışma? Hangi anne kız tartışınca yirmi bir gün evden kovuluyor kız?
Vallahi ben sizi çözemiyorum. Yani biz sizi anlayamıyoruz. Ben anlayamadım. Benim izleyenlerim sizi anlayamıyor. Hiçbirimiz de sizi hiçbir zaman anlayamayacağız. Onu da söyleyelim. Çünkü bu denli kötü ruhluluğu hiçbirimiz anlamak da istemiyoruz. Bu, ne, bu denli kötü bakış açısını hiçbirimiz anlamak istemiyoruz. Bu denli ahlak yoksunluğunu hiçbirimiz anlamak istemiyoruz. Ben anlamak istemiyorum kardeşim. Sizinle empati kurmak da istemiyorum. Çünkü bu empati beni yanlış yola götüreceğini de biliyorum. Yanlış, yanlış, yanlış. Ve bunu normalleştiremezsiniz. Gelip de yok her anne kız arasında yaşanıyor diyerek bunu normalleştirmek de ahlaki normlara uygun değil ki.